Herkese iyi günler diliyorum. Bugün bu tarz uzun saçlarda keserken neye dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili bazı ayrıntılara anlatmak istiyorum. Bu tarz saçlarda eğer çok fazla ara makası ve çok kontrolsüz atarsak saçlar uzarken uzamalarda saçlarda belli bölgelerde çökmeler oluyor. Ve bununla beraber saç kendi hareketliliğini sağlayamıyor. Çünkü biz genelde bu tarz saçlar uzarken yüzle beraber sentezlenmesini, birbirleriyle etkileşim olarak daha uyumlu hale gelmesini sağlıyoruz. Burada rastgele ara makası atıldığı zaman saçlar genel hatlarıyla şeyi bozuyor, görüntüyü bozuyor. Görüntü bozulmasın diye buna dikkat ediyoruz. Ara makasını da atarken gelişi güzel atmıyoruz. Yani saçın yoğunluk alanları var. Bu arada ince telli saçlar var, kalın telli saçlar var. Yani ara makasını kullanırken çok ince telli saçta çok yoğun ara makası olmuyor. Veyahut da çok kalın telli saçta da çok yoğun yine ara makası olmuyor. Çünkü saçlar uzarken çok uyumsuz oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bizi takip eder ve like'larsanız seviniriz.